Bay Mohinder. Mohinder Han da siz misiniz?
Evet.
Sizi arayan kişi bendim.
Bakın. Fazla vaktim yok. Düğün için yola çıkacağız.
Bu evliliğe onay vermeden önce o aileyi hiç mi araştırmadınız?
Nesini araştıracaktık? İyi ve saygın bir aileye benziyorlar.
Sadece görüntüde saygınlar.
Siz neler söylüyorsunuz?
Bu insanlar yanlarında çalıştığım ailenin yeğenlerine görücü gelmişti. Nikah tarihi bile alınmıştı ama son anda...
Son anda ne oldu?
Çeyiz için şart koştular.
Ama şimdiye kadar bizden bir şey istemediler ki.
İstemediler mi?
Hayır.
Yani siz de onlara hiçbir şey vermediniz öyle mi?
Hayır, hayır. Biz üzerimize düşen her şeyi yaptık. Takıları alıp verdik.
Tamam işte. Sizi de kandırmışlar. Yanında çalıştığım aileye de buna benzer bir şey yapmışlardı. Patronum o kadar çaresiz kaldı ki. Neyi var, neyi yok satması gerekti. Üstelik satıştan elde ettiği parayı da yetersiz buldular. Zaten sonra da düğünü iptal ettiler.
Kardeşim, sizden bir iyilik isteyebilir miyim? Benimle eve kadar gelebilir misiniz? Çünkü bunları ben anlatırsam kimse bana inanmaz. Kızımın hayatını da bu şekilde tehlikeye atamam. Benimle gelirsiniz değil mi?
Gelirim efendim, elbette gelirim. Zaten ne olursa olsun bu insanlara iyi bir ders vermek lazım.
Evet, aynen öyle. Çok doğru diyorsunuz. Buyurun gidelim. Buyurun.
Çabuk hadi bavulları getirin.
Yolluklar burada dursun. Yenge, kilit sende mi?
Evet, Onları da aldım.
Ya anahtarlar? Merhabalar. Merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Çok yaşa oğlum.
<laughs> Çok yaşa, çok yaşa. Rupinder, git çay ve yiyecek bir şeyler getir.
Aa, lütfen zahmet etmeyin. Biz geç kalıyoruz. Artık yola çıkmalıyız. Samipur'a en az 6 saatlik yolumuz var.
Doğru diyorsunuz. Yolunuz uzun. Bir an önce yola çıkmalısınız. Geet nerede?
Geet mi? İşte geldi.
Çok yaşa.
Nerede kaldın Mohinder? Geç kalıyoruz. Hadi acele edelim biraz.
Bir dakika baba. Yola çıkmadan bir şeyi açıklığa kavuşturmamız gerek. Buyurun.
Damadın ailesi bunlar mı?
Evet, bunlar onlar.
Tanrım affet beni. Kusura bakmayın, özür dilerim. Ben büyük bir hata yaptım. Benim bahsettiğim insanlar bunlar değil. Ben artık gideyim.
Amca, neler oluyor? O kadın kimdi? Size bizimle ilgili ne anlattı?
Önemli bir şey değil Bayan Nayintara. Bu kadın amcamızı arayıp ona sizin insanları kandırdığınızı söylemişti.
Dolly.
Bunları duymak beni çok üzdü. Madem bizimle ilgili aklınızda şüpheleriniz var, keşke gelip önce bizimle konuşsaydınız.
Şu işe bak. O kadının söylediklerine inandınız değil mi? O yüzden buraya getirdiniz onu.
Hayır, yanlış anladınız. Yani ben...
Yeter! Büyük hata ettin. O yüzden Div ve ailesinden tek tek özür dile. Hemen.
Hayır efendim. Buna gerek yok. Bir babanın kızının geleceği hakkında endişelenmesini anlayabilirim. Zaten doğru olan da budur.
Div, sizden bir ricam olacak. Lütfen bu işe karışmayın. Oğlum bana karşı geldi ve sizden şüphelenme hatasına düştü. Yaptığı bu yanlış için özür dilemek zorunda.
Hanımefendi, sizi böyle üzdüğüm için çok üzgünüm. Lütfen, lütfen beni affedin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.